Sosyal Hocam kanalından hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber K P S S Coğrafya Full Tekrar'da ikinci bölümdeyiz. İlk bölümde sizlerle Türkiye'nin matematiksel konumuna, özel konumuna, coğrafi konumuna, aynı zamanda Türkiye'nin işte dünyadaki yerine, önemine biraz daha matematik coğrafya kapsamında bakmaya çalıştık. Bu bölümde artık iklim konusuna gireceğiz ve Türkiye'nin iklimine, Türkiye'deki iklim çeşitliliğini, nem, yağış, basınç unsurları ve rüzgarlarla beraber aktarmaya çalışacağım. Bunların özet bir konu anlatımı olduğunu unutmayın. En pratik şekilde sizlere şöyle bir genel tekrar vermek amacıyla yayınlanan videolar. Aynı zamanda bu videoların P D F'lerine siz açıklama kısmında bulunan linkten erişebilirsiniz. Kanalımızda tarih ve vatandaşlığa ait de genel tekrar videolarına, aynı zamanda tarih, coğrafya, vatandaşlık, sınavda çıkması muhtemel sorulara ve genel kültür denemelerine de ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm bunlardan istifade edebilirsiniz. Hadi bakalım ikinci bölüm başlasın. Şimdi ilk olarak Türkiye'nin iklimini bir e, burada ifade edeyim. Türkiye biliyorsunuz ki bir orta kuşak ülkesi, otuz altı kırk iki enlemlerde kuzey yarımkürede yer alıyor. Türkiye bir orta kuşak ülkesi olduğundan dolayı dört mevsimi belirgin olarak yaşayacaktır. Bunu mutlaka bilmeniz gerekiyor. Aynı zamanda özel konum şartları da e, farklı iklimlerin Türkiye'de aynı anda böyle farklı iklim özelliklerinin, niteliklerinin görülmesine de sebebiyet verecektir. Çünkü Türkiye'nin ortalama yükseltisi diğer Avrupa ülkelerine göre oldukça fazla. Yine Türkiye'nin orta kuşakta yer almasından dolayı iklim ile hava durumu arasındaki fark belirgindir. Tamam mı? Unutmayın. Orta kuşaktaki bütün ülkeler için bu geçerlidir. İklim ile hava durumu arasındaki fark belirgindir. Yine dört mevsimin görülmesi, ekstrem sıcaklıkta iklimlerin görülmemesi de orta kuşakta olmasına bağlı olan unsurlardır. Bunları mutlaka notlayın. Hani Türkiye'nin ikliminin genel özellikleri arasında aşağıdakilerden hangisi bulunmaz tarzında bir soru geldiğinde rahatlıkla yapabilirim. Yine etrafındaki kara kütleleri, işte Sibirya, Arap Yarımadası, yine Kuzey Afrika'nın bulunduğu alan, işte Balkan Yarımadası'nın bulunduğu alan, Türkiye'nin iklim, iklimini etkileyen temel unsurlar arasındadır. Yani demek ki sadece Türkiye'nin bulunduğu konum önemli değil, diğer bölgelerinde Türkiye'yi etki altına bıraktığı önemli bir elzem nokta olacak. Zaten az sonra basınç kuşaklarına baktığımız zaman Türkiye'yi etkileyen bunların iklim üzerine nasıl baskın olduğunu da göreceğiz. Yine etrafındaki denizlerin varlığı, Türkiye biliyorsunuz ki bir yarımada konumundadır. Bu da Türkiye'nin özel konumunun bir unsuru. E, buradaki denizlerin varlığı, basınç unsurlarının varlığı, bunların hepsi de yine Türkiye'nin iklimini etkileyen temel faktörler arasında. Şöyle Türkiye iklimine genel bir nitelikte baktığımız zaman şöyle ve renklendirdiğimiz zaman neler söyleyebiliriz? Mesela Akdeniz iklimini ele aldığımızda Akdeniz ikliminin Türkiye'de görülmesinin temel sebebi Türkiye'nin matematik konumudur. Ama Türkiye'de mesela işte Karadeniz, Karadeniz iklimi pardon, yine işte karasal, sert, e, karasal gibi e, iklimlerin görülmesi bunlar özel konumdur. Demek ki Bunlar özel konum niteliği iken Akdeniz'in görülmesi mutlak, yani matematik konumun bir niteliği olacaktır. Bunu unutmayacaksın. İlk olarak bunu söyleyeyim. Tamam mı? Şöyle temizleyelim. İkinci olarak e, Türkiye'de Akdeniz ikliminin görülmesi Türkiye'nin orta kuşakta yer aldığının bir unsurudur. Bunu unutmaman gerekiyor. E, yine notların arasında bulunsun. Karadeniz ikliminde ise özellikle dağların uzanışı ve denizden gelen havanın e, temel etkisi Karadeniz iklim bölgesinde e, tamamen hani dağların denize paralel uzanmasının bir göstergesi olacaktır. Özel konumun bir şartı olarak bunu söylemek gerekiyor. E şimdi şöyle iklim niteliğini ele aldığımız zaman e, dikkat ederseniz iklim çeşitliliğinin en fazla olduğu bölge Marmara bölgesidir. Hani bu şekilde de bir soru kalıbı gelebilir. Hani Türkiye'de iklim çeşitliliğinin en fazla görüldüğü bölge aşağıdakilerden hangisidir diye. Biz Marmara'da Akdeniz iklimini, Akdeniz iklimi geçiş tipi iklimini, yine Karadeniz iklimini ve ılıman karasal yani step iklimini de o bölgede göreceğiz. Çok farklı iklim tipleri Marmara bölgesi için geçerli. Bu yüzden notların arasında mutlaka bu bilgi de bulunmalı. Yine devam ettiğimiz zaman şöyle, Türkiye'deki özel konum şartlarına bağlı olarak dört tane mikro klima alanımız var. Tamam mı? Unutmayın. Hemen şöyle notlayın. Türkiye'de dört tane özel konuma bağlı olarak mikro klima alanı bulunacaktır. Peki bunlar nereler? E, ne özellikleri var? Birinci olarak burada Iğdır ve çevresini alayım. Iğdır ve çev- özellikle Iğdır bulunduğu bölgede çevresine göre çukurluk bir alan oluşturduğu için burada pamuk tarımı yapılacaktır. Bu yüzden bir mikroklimatik alan gösterir. İkinci olarak Rize yöresini alalım. Rize yöresi de özellikle fön rüzgarlarının etkisiyle bu bölgede e, turunçgil ve kivi tarımının yapıldığı alan olacaktır ki bunlar Akdeniz ikliminin temel karakteristik niteliğini taşıyan bitkilerdir. Bu da bir mikroklimatik alan oluşturur. İkinci bölge olarak burayı verelim. Yine Artvin Çoruh. Burada e, Artvin'de o Çoruh Vadisi'nin etkisiyle ılıman e, şartlar nedeniyle zeytin tarımı yapılacak. Bu da üçüncü bir etken olarak buradaki mikroklimatik alanı gösterir. Ve dördüncü bölge ise Antalya. E, bu e, özellikle Anamur, Alanya'nın bulunduğu noktalardır. E, kış ılıklığı sebebiyle de bu bölgelerde muz tarımı yapılacaktır deriz. Tamam mı? Bunlar da Türkiye'nin özel konum şartlarından dolayı oluşan mikroklimatik alanlar olacak diyelim. Bunu da unutmayın. Tamam mı? E, notlarımız arasında bulunsun. Şimdi biraz daha açalım konumuzu. Biraz daha geniş ayrıntısıyla bakmaya çalışalım. İlk olarak burada Akdeniz iklimini alalım. Şimdi şu e, önünüzde şöyle bir tablo var. Ben bunları tablolaştırdım zaten karşınıza verdim. Bu tabloları mutlak bilin çünkü her yerinden soru gelebilir. Haritasından gelebilir. İşte Akdeniz ikliminin görüldüğü yerler, şehirler bakımından sorabilirler. Bu birinci kalıp.
İşte grafik verilir. Hangi iklim tipine ait olduğu sorulabilir veya bu grafiğe yönelik olarak mesela hangi şehirde belirgin olarak bu iklim grafiği görülür tarzında gelebilir. Bu da bir soru kalıbı, ikinci soru kalıbı olarak. İşte görüldüğü yerler sorulabilir, temel nitelikleri verilir. Mesela yağış özellikleri verilir. Hangi iklim tipi olduğu sorulabilir. Bu üçüncü kalıpta gelir. Bitki örtüsü nitelikleri gelebilir. Toprak tipi gelebilir. Yani gelebilir de gelebilir bu tabloda. Hani <laughs> ne varsa böyle bu tabloyu bir bil. Tamam mı? Unutmayalım. Bununla anlaşalım. Bu tablo bilinecek. Şimdi tek tek ifade edelim. Bak birinci soru kalıbımız burada. Görüldüğü yerler. Biz Akdeniz iklimini nerelerde görebiliyoruz? Akdeniz kıyılarında gördün mü? Gördün. Ege kıyılarında gördün mü? Gördün. E, Güney Marmara'da yine görüyorsun. Yine Güneydoğu Anadolu'nun özellikle bu Antep ve civarında özellikle Amanos Dağları'nın uzantısından dolayı denizin iç e, böyle bölgeye sokulmasından dolayı Gaziantep ve çevresinde de Akdeniz ikliminde özellikle Güneydoğu Anadolu bölgesinde görmemiz mümkün. Bunlar görüldüğü yerler. Bunları unutmayacaksın. Aynı zamanda bu kıyı şeridinde yer alan şehirleri de mutlaka bil. Buralarda görülüyor. Peki bunun özellikleri neler? Yani Akdeniz iklimini ele aldığımız zaman temel karakteristik özellikleri neler? Bir defa kışları en sıcak iklimdir burada. Artı on derece ortalama bir sıcaklık derecesi olacak. Hani kışları ılık ve yağışlı dediğinin bir karşılığıdır burası. Yine yıllık ortalama sıcaklık e, yüksek olacak. otuz dereceye yakın bir e, yıllık ortalama sıcaklığı mevcut. Yağış özelliğine geldiğim zaman yedi yüz milimetre ile bin milimetre arasında bir yağış alıyor. Yine cephesel yağışlar burada hakim, yani sıcak ve soğuk havanın karşılaşmasından dolayı oluşan cephe yağışları Akdeniz ikliminde etkin. Yine e, kışın fazla, yazın az yağış alıyor. Hani yazları sıcak ve kurak, kışları ılık ve yağışlı diyorsun ya. Kışın daha fazla yağışlı. Bir de düzensiz rejime sahip, yağış e, rejimi düzensiz. Bunu da unutmayacaksın. Peki Akdeniz ikliminde görmüş olduğumuz bitki örtüsü tipleri nelerdir? Kızılçamı, maki ve garikleri burada göreceğiz. Bunlar da notların arasında bulunsun. Toprak tipimiz kırmızı, e, kırmızımsı toprak olan terrarosalar burada. E, genel özelliklerine baktığımız zaman yaz turizminin oldukça gelişmiş olduğunu, pamuk tarımının özellikle yağış rejimi ve e, güneşli gün sayısı nedeniyle de uygun olduğunu söylememiz gerekiyor. Bir de seracılık, zeytin, turunçgil gibi önemli sebze tarımına yönelik olarak da e, tarımsal faaliyetleri var. İşte kış ılıklığı mevcut. Aynı zamanda seracılık da bu bölgelerde oldukça fazla mevcut. Bu iklimin e, sana sınavda işte bir, iki, üç, dört, beş ve altı soru kalıbında gelebilecek niteliği budur. yedinci soru kalıbı şu grafik verilir. Hangi şehir olduğu mesela grafiğe uygun hangi şehirde görülebileceği sorulur. Bu yedi kalıba çok dikkat etmen gerekiyor, tamam mı? Unutmayalım. Hadi bakalım Akdeniz iklimi için söylememiz gerekenler böyle. Karadeniz iklimine gelelim. Karadeniz iklimi için de yine yedi soru kalıbımız geçerli. Hem buradaki nitelikler hem de grafiği bilmen gerekiyor. Yani şu grafiği gördüğün zaman sıcaklığın böyle işte Yaz aylarına doğru arttığı, e, aynı zamanda e, yağışların da sonbaharda daha fazla olduğu bir iklim tipi grafiği var burada. Bu grafiği bileceksin. Görüldüğü şehirler sana birinci soru kalıbı olarak gelebilir. İkinci soru kalıbımız görüldüğü yerler Karadeniz kıyıları ve Marmara'nın kuzeyinde, özellikle e, kıyı bölgelerinde görülecektir. Bunu unutmayacaksın. Peki niye iç bölgelere sokulamıyor? Çünkü, çünkü özellikle Türkiye'de Karadeniz'de ve Akdeniz'de dağlar denize paralel uzanıyor. Paralel uzandığı için bu iklimin e, ve denizden gelen etkili bu özellikle nemli hava kütlelerinin iç kısımlara girmesi engellenecektir. Bu yüzden kıyı kesimleri belirgin olarak göreceğiz. Peki sıcaklık özelliği nasıl? Kışlarımız ılık, artı beş derece, yazları ise serin olacaktır. Özellikle Akdeniz iklimine göre artı yirmi iki derece görebiliyoruz. Yağış özellikleri nasıl? bin milimetre ile iki bin dört yüz milimetre arasındaki özellikle Türkiye'deki bu iklim tipleri arasındaki en nemli, en yağışlı iklim tipidir. Ya, e, yamaç yağışlarının yani orografik yağışlar alacaktır. Bu ne demek? Denizden gelen nemli hava kütlesi dağa çarpıyor, yükseliyor, soğuyor ve yamaç yağışını bırakıyor. E, sonbaharda yağışlar artıyor ve düzenli rejime, yani nispeten düzenli rejime diğer iklim tiplerine göre, e, oradaki yağışlara göre sahiptir diyebiliriz. Özellikle Doğu Karadeniz'de ılıman okyanusa da yakın olduğu için e, nispeten düzenli demek mümkündür. Bitki örtüsü karma orman ve pseudomakiden oluşuyor burada. Ve toprak tipine baktığımız zaman kahverengi orman toprağı ve kireçli orman toprağı Karadeniz ikliminde etkin. Peki genel niteliklerine gelelim. Çay, fındık, işte mısır tarımına uygun bir bölge. Aynı zamanda bağıl nem oranı. Bağıl nem ne demek? Bak şimdi az sonra nem konusuna geleceğim, yine söyleyeceğim. Maksimum nem sıcaklıkla doğru orantılıdır. Bir havanın alabileceği maksimum nem miktarını verir. Ee, ba, e, mutlak nem havadaki su buharı oranıdır. Maksimum nemin mutlak neme oranı ise bağıl nemdir. E şimdi Karadeniz'de sıcaklıklar düşük. Mutlak nem miktarı yani havadaki e, mutlak nem miktarı, su buharı yüksek. E, ikisinin birbirine oranı da bağıl nemdir. yüzde yüz olduğunda yağış bırakıyor. E, bu yüzden e, burada düzenli bir yağış rejimi görüldüğü için e, bağıl nem oranı oldukça yüksek olacak. Sıcaklık farkı en az iklimdir. Bak sıcaklık farkı diyor. Özellikle yazla kış arasındaki fark oranı. Kimyasal çözülme. Kimyasal çözülme ne demek? Hemen ondan bahsedeyim. E, toprağın özellikle çözülmesinin tamamen yağışa dayalı olduğu tiptir. Mesela fiziksel çözülme ise sıcaklığa bağlıdır. Fiziksel çözülme karasal iklimlerde etkinken kimyasal çözülme neminin yüksek olduğu mesela Türkiye'deki Karadeniz iklimine uygundur. Onu da unutmayalım. Bunlar da dediğim gibi yedi farklı kalıpta karşımıza sınav sorusu olarak gelebilir. Devam edelim. Ilıman karasal iklimine gelelim. Şimdi ılıman karasal iklimi sen şu Türkiye haritasında sarı renkte gösterilen alanlarda görebiliyorsun. Dikkat edersen bak burada İç Anadolu'da, işte Güneydoğu Anadolu'da ve Doğu Anadolu'da görüyorsun. Bir de dikkat edersen İç Batı Ege kısımlarına kadar geliyor ve Trakya'da da sen görüldüğü yerler mevcuttur. Peki nasıl? Sıcaklık özellikle kışları sıfır ile burada eksi beş arasında. Yazları ise yirmi beş otuz derecelik ve otuz dereceyi aşan bir sıcaklık grafiği hakim. Ee, özellikle yağış miktarı en az olan iklim tipi olacak. dört yüz beş yüz milimetre arasında bir yağış alıyor. Bu yağışları da e, yoğunlukta ilkbaharda alacaktır. Unutmayalım. Ki şunu da ilave edeyim burada. İlkbahar yağışlarını alıyor. Bu İç Anadolu'da kırk ikide yükselim yağışları olarak da bilinecektir. Şimdi cephe yağışını ifade etmiştim. Orografik, peki yükselim yağışı nedir? Havanın yükselmesi ve soğumasıyla beraber yağan yağışlardır. Bunlar da özellikle ılıman karasal iklimde daha fazla görülebiliyor. Bozkır, step ve antropojen bozkır bizim bitki örtümüzü oluşturacak. Toprak tipimiz kestane ve kahverengi bozkırla vertisolleri oluşturuyor. Genel özelliklerine baktığımız zaman e, tahıl tarımının özellikle aktif olarak yapıldığı, küçükbaş hayvancılığa uygun alanlardır bunlar. Fiziksel çözülme ve erozyon şiddeti oldukça fazla. Fiziksel çözülme neydi? Sıcaklığa bağlı ve sıcaklık farklılıklarına bağlı olarak meydana gelen çözülme tipiydi. Nadas uygulaması yaygın çünkü e, özellikle yağışların az olmasından dolayı, e, sulamanın da çok gelişmemiş olmasından dolayı yani toprağı belli bir süre dinlendirme niteliği, yani nadas uygulaması bu iklim tipinde daha fazla diyebiliriz. Grafiğe dikkat edin, tamam mı? Özellikle grafik niteliğinden de karşımıza sınav sorusu gelebilir. Sert karasala gelelim. Sert karasalı e, belirgin olarak biz Doğu Anadolu'da göreceğiz. Erzurum Kars platosunda ve Ardahan platosunun bulunduğu alanda baskın olarak sert karasal iklim hakim. Kışlar oldukça sert, eksi on ve üzerinde böyle e, sıcaklıklar var. Yazları ise artı yirmi derecede oluyor. Serin bir hava var. Ve yağışlar altı yüz milimetre civarı. E, yükselim yağışları yine burada görülüyor. E, bitki örtüsüne geldiğimiz zaman çayır, mera ve iğne yapraklı orman tipleri var ki çayır ve mera aynı zamanda bizi büyükbaş hayvancılığa da götürecektir. Toprak tipi verimli, en verimli topraklardan görülen e, çernezyum tipli topraklardır burada. Genel özelliklerine geldiğimiz zaman büyükbaş hayvancılığın baskın olduğunu söylemiştim. Yine arıcılık içinde çayır, mera ve bitki örtüsünün burada özellikle yazları kar erimesine bağlı olarak yeşermesi. Arıcılığı da e, burada geliştirmiş. Sıcaklık farkının en çok olduğu iklim tipi oluyor. Aynı zamanda kış e, yağışları da kar şeklinde e, ve nispeten azdır diyebiliriz. E, yaz yağışları da daha çok yağmur şeklinde kar erimesine bağlı olarak oluşan nemlilikten dolayı değil. Ve devam edelim. Evet, iklim tiplerimizi bu şekilde ifade etmiş olduk. Şimdi bir de Temmuz ayı sıcaklık dağılışı ile Ocak ayı sıcaklık dağılışına gelelim. Bunlar da Ö S Y M tarafından sınav sorusu olarak karşımıza gelebiliyor. İklim ve sıcaklık konusunda. Yani sana mesela Temmuz ayı sıcaklık dağılış haritası veriliyor ve bu haritaya göre yorum yapman isteniyor. Bu yüzden lütfen hem burada yer alan ifadeleri notla hem de az sonra yorumlayacağım kısımlara çok dikkat et. Önce bir Temmuz ayı sıcaklık dağılışına bakalım. En yüksek sıcaklıkları bakın biz otuz iki otuz dört dereceyle Güneydoğu Anadolu'da göreceğiz. Temel sebep ne? Hem karasallık hem de Basra alçak basıncının etkisi. Az sonra bu Basra ne demek göreceğiz. En düşük sıcaklıkları biz Karadeniz kıyılarında görüyoruz. Dikkat ederseniz yirmi dört derece ve daha düşük dereceleri görmek mümkün. E şimdi otuz dört ve yirmi dört. Dikkat ederseniz demek ki sıcaklık farkı on derecenin üzerinde. Bak bu A B ve C seçenekleri oldu. E, buraya bir D seçeneği daha verir. D seçeneğinde ne der? İşte genelde e, sıcaklıkların mesela e, kuzeyde daha düşük olduğu söylenir. Ve E seçeneğinde şu söyler. Der ki e, işte Temmuz ayı e, sıcaklık dağılışında enleme göre e, paralellik göstermiştir. Şimdi bu ne demek? Enleme göre paralellik göstermek. E, Türkiye kuzey yarımkürede yer aldığından dolayı normalde sıcaklıklar güneyde fazla, kuzeyde az olması gerekiyor ve güneyden kuzeye doğru da e, paralellik göstermesi için e, güneyden kuzeye doğru azalması lazım. E şimdi ben böyle baktığım zaman bak buradaki enlem derecesi buradaki enlem derecesinden e, daha yüksek. Yani normalde şu yirmi sekiz derecelik eğrinin gösterildiği yerde sıcaklığın daha fazla olması gerekiyordu. Ama demek ki enleme ters bir durum var burada. Özel konum şartlarından dolayı enleme ters bir uygulama vardır. Genelde de bunu soruyor. Yani enleme paraleldir der. E, haritaya bir bakarsın ki kardeşim işte kuzeyden güneye doğru e, sürekli sıcaklık azalmamış e, bir oynama var aynı enlemler üzerinde. Bu da enleme ters bir durumdur. Özel konum şartını getirir. Genelde de ifade bu oluyor. Dikkat edersin. Aynı şey Ocak ayı sıcaklık dağılışı için geçerli. Yani son söylediğim ifade. Bak burada da baktığın zaman enleme ters uygulamasına baktığın zaman mesela geliyorsun şöyle Doğu Anadolu'ya göre şu enlem derecesinde sıfır dereceye gösteriyor. E, kuzeye geliyorsun altı dereceye, iki dereceye, sonra dört derece, yine altı derece. Demek ki enleme uygun olarak sıcaklıklar değişmemiş. Buna çok dikkat edeceksin. Tamam mı? Bu yorum çok önemli. E, en yüksek sıcaklıklara baktığımız zaman Akdeniz kıyılarında bakın e, on derece, işte on iki derece civarı görülüyor. En düşük sıcaklıklar Erzurum Kars yöresinde eksi dördü görüyor. E, on iki derece görmüşüm, eksi dördü görmüşüm. Demek ki on altı derece ve üzerinde bir fark da oluşacaktır diyelim. Tamam mı? Bunlara çok dikkat edelim. Sıcaklık farkı dağılışına gelelim. Sıcaklık farkı ne demek? Hani yıl boyunca en düşük sıcaklık ile en yüksek sıcaklık arasındaki farklar. E biz dedik ki Doğu Anadolu'da mesela eksi on, eksi on beşlere kadar geliyor. E yazın ise yirmi iki yirmi beş dereceye geliyor. E bu da neredeyse kırk derecelik bir fark oluşturacak ki sıcaklık farkının en fazla olduğu yerler Doğu Anadolu'dur. Yükselti ve karasallıktan ötürü. En az fark ise Doğu Karadeniz'dedir. Bakın on altı on dört derecelik bir farkı gösterecek burada. Temel sebep ise denizellik, yani nem oranının, yüksek nem oranının denizellik etkisiyle bir de bulutluk oranının fazla olmasına bağlı olarak ifade etmemiz mümkün. Yıllık ortalama indirgenmiş sıcaklık dağılışına gelelim. İndirgenmiş ne demek? Yani tüm her yerin, Türkiye'deki tüm her yerin deniz seviyesine sıfır olarak kabul edildiği, yükseltinin içerisinde bir gerekçe olarak sunulmadığı bir dağılıştır. Yani indirgenmiş sıcaklıklarda yükselti bir etken değildir. Şimdi indirgenmiş haritaya baktığım zaman en yüksek sıcaklıkları ben niye yirmi yirmi bir dereceyle Güneydoğu Anadolu'da enlem, karasallık ve Basra alçak basıncın etkisi sebebiyle göreceğim. En düşük sıcaklıklar e, burada Erzurum Kars yöresinde olacak.
Temel sebebi karasallığın şiddeti oluyor. Bak yükselti değil. Niye yükselti değil? Çünkü indirgenmiş bir harita. İndirgenmiş haritalarda yükselti bir sebep değildir. Zaten her yer sıfıra endekslenmiş. E peki sıcaklık farkına baktığımda yirmi bir on üç ve sekiz derece üzerinde de bir fark var. E yine bakın enleme ters. Çünkü bu eğri yirmi biri buralar on dokuz yirmiyi gösteriyor. E doğal olarak da enleme ters. E onu da ifade etmiş olalım. Devam edelim. Şimdi sıcaklık unsurundan bahsettik. Basınç faktörüne gelelim. K P S S daha önce gelmişti. E, iki unsur da sorulabilir burada basınç niteliği. İki defa farklı farklı sınav sorusu geldi. Aşağıdaki hangisi Türkiye'yi etkileyen basınç e, işte e, unsurlarından biri değildir. Türkiye'yi etkileyen basınç e, merkezlerinden biri değildir diye. Böyle bir soru geldiğinde İzlanda, Asor, e, yine burada Basra ve Sibirya'yı bilmen gerekiyor. Bu dördünü bileceksin. İkincisi bunların niteliği, özelliği verilir. Hangi basınç merkezi olduğu sorulur. O zaman da tamam özellik nitelikten hangi basınç merkezi olduğunu bulabilirsin. İki kalıpla gelir. Unutma. Şimdi İzlanda'yı alalım. İzlanda e, bir dinamik alçak basınç noktasıdır. altmışıncı enlemlerde etken. otuz ve altmış biliyorsunuz dinamik e, basınç alanlarıdır. altmışlar alçak basınç, otuzlar yüksek basınç. Şimdi otuzuncu alçak basınç alanında e, Türkiye'yi kışın etkili olacak. Özellikle kışların ılık ve yağışlı geçmesine sebebiyet verecek ve soğuk hava kütleleriyle beraber kar yağışını getirecek İzlanda alçak basınç noktası. Hemen e, Kuzeydoğu'ya gelelim. Sibirya yüksek termik basıncı burada etken. Çünkü doksanlardan geliyor buradaki temel etken de termik basınç noktası. E, şimdi bu basınç alanı özellikle Sibirya'nın karasının kışın aşırı soğumasıyla oluşuyor. Sadece kışın burada etkin oluyor burası. Özellikle Doğu Anadolu'da e, kışların aşırı sert ve kar yağışlı geçmesine sebebiyet verecektir. Kuru ve soğuk hava getiriyor ve kışları da oldukça sert geçiriyor. Asor yüksek basınç alanına gelelim burada. Dinamik kökenlidir burada. Ee, özellikle yıl boyunca etkili olduğunu söyleyelim bunun. Tabii e, yıl boyunca ne kadar etkin olsa da yazları daha çok kendini belirgin olarak gösteriyor. Sıcak ve kuru havaya getirip yazların sıcak ve kurak geçmesine sebebiyet verecektir. Bir de Basra alçak e, basınca gelelim. Termik kökenli bu da yine. E, sadece yazın etkili. E, Arap Yarımadası'nda sıcak ve kuru bir hava getiriyor. Özellikle Güneydoğu Anadolu'da da yazların sıcak ve kurak geçmesine sebebiyet verecektir. Zaten sen ayrım noktalarını buradan oluşturuyorsun. Bak mesela Doğu Anadolu'da etkili diyorsa hemen Sibirya'ya gidiyorsun. İşte Ege kıyılarında, Akdeniz'de etkin derse ve yazların sıcak ve kuru geçmesine sebebiyet veriyor derse Asor'a gidersin. Ee, yine mesela diyelim ki e, Güneydoğu Anadolu'da yazların sıcak ve bunaltıcı geçmesine sebebiyet veriyor diyorsa o zaman da Basra'ya gidersin, tamam mı? İşte e, köken, hangi köken olduğuna dikkat edersin. Bütün mantığın da bu. Tamam, bunları unutmayalım.
Devam edelim. Şimdi rüzgara gelelim. Basınçlara baktık ya. Rüzgar, rüzgar da şudur. İki basınç merkezi arasındaki hava olayıdır. Yani yüksek basıncın alçak basınca uygulamış olduğu hava e, hareketinden dolayı meydana gelen e, bir unsurdur rüzgar. E, Türkiye'de de enleme bağlı ve özel konum şartlarına bağlı olarak rüzgarlar oluşmakta. Enleme bağlı olarak klasik senin ilk öğretimden beri öğrendiğin kayıp sakal var. Neydi? Karayel, yıldız, şöyle kalemimi seçeyim. Karayel, çizemedim. Yıldız, Poyraz, Samyeli yani Keşleme, Kıble ve Lodos, tamam mı? Bunlardan e, güneyden etkin olan, yani güneyden Türkiye'yi etkileyen yerel rüzgarlar olan Samyeli, Kıble ve Lodos sıcak karakterliyken kuzey sektörlü olan Karayel, Yıldız ve Poyraz soğuk nitelikte bir etki bırakacaktır Türkiye'de, tamam mı? Bu rüzgarların bu niteliğini de unutmayalım. Bunlar enleme bağlı oluşan yerel rüzgarlarımız olacaktı. Bir de Türkiye'nin özel konumuna bağlı olan yerel rüzgarlar var. Bunlar dağ veya e, vadi meltemleridir. Karadeniz'de, Akdeniz'de, Doğu Anadolu'da etkin olarak görülüyor. Günlük sıcaklık farklarından dolayı ort- özellikle ortaya çıkan yerel iklimi de etkilemeyen rüzgar tipleridir. Engebeli bölgelerimizde daha çok bunları görmemiz mümkün. Fön rüzgarlarımız var. Ee, özellikle Rize çevresi, Toroslar'da, Doğu Anadolu'da tipik olarak gördüğümüz e, o nemli hava kütlesinin dağı aştıktan sonra sürtünme etkisiyle ardıl bölgelerde etkin olduğu bir e, rüzgar tipidir burada fön rüzgarları. E, özellikle dağlık alanlarda etkili olduğunu, Rize'de mesela hani o az önce bahsetmiştik ya mikroklimatik iklim bölgeleri oluşturan. Rize'de mesela turunçgil yetiştirmesinde, kivi yetiştirmesine sebebiyet verecekti. Unutmayın. E, bir de da, deniz ve kara meltemleri var. Ege'de imbat olarak da bilinen e, meltemlerdir bunlar. Kıyı bölgelerinde etkinler ve sıcaklık farklarından dolayı ortaya çıkan iklimi de etkilemeyen e, yerel rüzgarlardandır diyelim. Bunları da bu şekilde ifade etmiş olalım. Devam edelim. Yağış konumuza gelelim. Şimdi yağış e, özellikle maksimum nemin mutlak neme oranının yüzde yüz olduktan sonra, yani havanın e, taşıyabileceği maksimum nem miktarında su buharının tamamen eşitlendiği anda, yani bağım nemin yüzde yüz olduğu anda yeryüzüne düşen su, damlacık, e, su damlacıklarıdır. E, tabii Türkiye'de e, iklim tiplerine baktığımız zaman bir Karadeniz ikliminde hani e, düzenli rejime yakın bir e, iklim, e, yağış rejim düzenimiz mevcuttu. E, diğer iklim bölgelerinde ise e, daha çok düzensiz bir yağış mevcut. Tabii şöyle Türkiye'deki fazla yağış alan ve az yağış alan alanlara baktığımız zaman bunlar da e, sınavda potansiyel soru barındırıyor. Yani Türkiye haritasında beş tane alan işaretler. Der ki hangi bölge ve hangi yer, hangi işte işaretlenen nokta diğerlerine göre daha kuraktır, diğerlerine göre daha az yağışlıdır veya diğerlerine göre daha nemlidir, diğerlerine göre daha fazla yağışlıdır. Kalıplar bunlardır. Oluşturulursa bu haritayı, bu haritayı bildiğin zaman o soruyu cebine koyuyorsun. Şimdi Yıldız Dağları bölümü.
Ee, özellikle Batı Karadeniz, Kastamonu, Sinop, Bartın, Zonguldak, Bolu'nun bulunduğu alan. Doğu Karadeniz, Ordu, Giresun, Trabzon, Rize, Artvin'in bulunduğu alan. Hakkari, yine Orta Toroslar, Niğde, Maraş'ın bulunduğu alan. Antalya bölümü, e, Menteşe yöresi, Muğla'nın bulunduğu alan ve Biga Yarımadası, Çanakkale, Balık, Balıkesir'in bulunduğu alan. Bunlar Türkiye'de fazla yağış alan alanlardır. Bak bununla beraber birçok unsur var. Mesela buralarda e, bitki çeşitliliği özellikle fazla, e, işte arıcılık faaliyetleri görülebiliyor. Yani yağışla beraber gelen diğer nitelikleri de unutmayın, tamam mı? Sadece yağış unsuru değil, diğerleri de önemli. Az yağış alanlara gelelim. Tuz Gölü ve çevresi, Ankara, Kırşehir, Aksaray, Konya bölümünün bulunduğu alan ve Kapadokya yöresi. Yine e, bu Suriye sınırında bulunan Mardin, Urfa, e, Siirt, Kilis gibi alanlar. Malatya Ovası ve Iğdır Ovası ise Türkiye'de en az yağış alan alanlar olacaktır. Lütfen e, bu P D F'leri açıklama kısmındaki linkten indirin ve bu tabloları mutlaka bilin. Tamam, mutlaka bilin. Potansiyel bir sınav sorusu buradan karşımıza gelir. Ve son olarak Türkiye'deki yağış tiplerine gelelim. Ee, aslında bunlardan bahsetmiştik konu içerisinde. Bir de şöyle son bir kez harita üzerinden de görmeye çalışalım ve konumuzu burada tamamlayalım. Şimdi yükselim dediğimiz konveksiyonel yağışlar havanın e, yükselmesiyle beraber ve soğumasıyla beraber e, oluşan yağışlardı. E, İç Anadolu'da ilkbaharda, Güneydoğu Anadolu'da yine ilkbaharda, Doğu Anadolu'da yazın, Trakya'da ise ilkbaharda düşecektir. E, kırk ikinci yağışlar olarak da biliniyor. Tamam mı? Yamaç yağışları dediğimiz bu nemli hava kütlesinin bir yamacın boyunca uzanması, soğuması ve yağış bırakmasıyla oluşan orografik tipli yağışlardır. Akdeniz'in e, kıyılara bakan yamaçlarında kışın, Karadeniz'in kıyılara bakan yamaçlarında sonbaharda, e, Menteşe yöresinde şu bölgede kışın, Yıldız Dağları'nın bulunduğu şu alanda ise sonbaharda etkin olacaktır. Ve son olarak cephe dediğimiz frontal yağışlara gelelim. Sıcak ve soğuk havanın karşılaşmasıyla meydana gelen, özellikle Akdeniz ikliminde kışın etkin olan bir yağış tipidir. Türkiye'nin orta kuşakta olmasına bağlı olarak, yani matematiksel konumuna bağlı olarak oluşacaktır diyebiliriz. Evet, ikinci bölümümüz de burada sona ermiş oldu. Sizlere Türkiye'nin iklimine, sıcaklığına, yağışına, basınç ve rüzgar faktörlerine göz atmaya çalıştık ve bunları inceledik. Umarım faydalı olmuştur. Daha nice bölümümüz olacak. Şöyle bir coğrafyayı sizlerle sekiz dokuz bölümlük bir seride genel tekrarla bitirmiş olacağız. Tabii bu video sayısı artabilir. Yani o anki anlatım ve hani içerik unsuruna bakıyor. Ama elimden geldikçe sınavda soru potansiyelinin yüksek olabileceği tüm kısımlara değinmeye çalışacağım ve örnek soruları da sizlere ifade edeceğim. Gelecek bölümlerde tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok çok dikkat edin. Size ve ailenize saygı ve selamlarımı iletiyorum. Hoşça kalın.